Deyimlerle bir gün geçirmeye hazır mısınız? Ayvalık sokakları eskiden çok canlıymış. Herkes birbirine yardım edermiş. Birinde tuz bitse öbüründen istermiş. Komşu komşunun külüne muhtaçmış. Şimdi kaldı mı böyle şeyler? Büyüklerimiz hep dermiş, ev alma komşu al. Evin nerede olduğu değil, komşusunun nasıl olduğu önemliymiş. Bu sokaklarda yaşamış teyzeler ve amcalar bir yastıkta kocamış. Yıllar boyunca aynı yastığı paylaşan insanlar onlar. Bazı büyükler hiç konuşmazlarmış. Duvar gibi susarlarmış. Bazıları ise çok sık giyinirlermiş. İki dirhem, bir çekirdek. Ama her şey hep güzel gitmezmiş. Bir çuval inciri berbat edenler de olurmuş tabii. Küçük bir yanlış bütün işleri bozarmış. Ama sonra ne olurmuş biliyor muydunuz? Yanlış hesap Bağdat'tan döner, hata yapan ortaya çıkarmış. Bu sokaklar bana şunu anlatıyor. Ne ekersen onu biçersin. İyilik yaparsan iyilik bulursun. Kötülük yaparsan kötülük bulursun. Ve ben yürürken şöyle diyorum içimden. Sakla samanı, gelir zamanı. Küçük şeyler bile bir gün işimize yarayabilir.